Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve kısa video vlogumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, farklı şeyler yapalım diyoruz bu sefer. Arkadaşlar biliyorsunuz e, dokuz bine varmak üzereyiz ve dokuz binden sonra zaten on bin geliyor yani. on bine de çok yakındayız arkadaşlar abonemizlik için. E, sizlere şöyle bir teşekkür videosu olarak düzenleyeyim dedim. Yani bir vlog yapayım dedim arkadaşlar. Bu sefer farklı olacak. E, kendimi sizlere biraz daha iyi tanıtmak için e, nerede yaşadığımı ve e, evimi göstereyim dedim yani. Böyle yapayım dedim arkadaşlar. Onun için şu kısa vlogumuzda yani e, birkaç bölümler olacak. Bu yaşadığım dairede e, ilk önce olarak yaşadığım daireyi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra e, taşınacağım yeni yere, orayı da çekeceğiz. O ikinci bölümde olacak arkadaşlar. Ondan sonra üçüncü bölüm yapacağız. O da farklı farklı şeyler olacak. Yani niçin bunu yapıyoruz arkadaşlar? Çünkü biliyorsunuz ki dediğim gibi dokuz bine ulaşmak üzereyiz. dokuz binden sonra on bin geliyor. Sonra ondan sonra kimse bizi durduramaz. Artık küçük aileden büyük aile olacağız hep beraber inşallah. O yönden yani beni biraz daha iyi tanım yani tanıyasınız diye, yani onun için şu kısa video, yani böyle vloglar yapayım dedim arkadaşlar. Hep beraber işte birbirimizi daha iyi tanıyabiliyor, <laughs> daha iyi tanıyabilebilmek için arkadaşlar o yönden böyle bir kısa video yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce biraz evimizi gezelim. E, Dediğim gibi yeni apartmanı sizlere her şeyi açıklayacağım. E, Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz e, giriş kapımız ve bu şekilde gözükmektedir. E, bu arada e, ev biraz dağınık, o yönden şimdiden <laughs> kusura bakmayınız. Çünkü dediğim gibi taşınıyoruz arkadaşlar. Yani ben bu apartmanı sattım. E, o yönden yani biraz dağınık olabilir yani etraf. E, ilk giriş şöyle oluyor arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi şurası tuvalet. E, şöyle bir açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve <laughs> ikinci tuvaletimiz de şurası arkadaşlar. Ee, burada da oh. Hmm. Şimdi oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci tuvaletimiz burası. Ee, bak görüyorsunuz, çamaşır yıkama makinesi, kurutma makinesi, her şey var yani burada. <laughs> Pek fazla. Ee, bak gördüğünüz gibi hanım bizim çocukların e, ço- e, çamaşırlarını falan yıkamaktadır. Ve şu an kurumak üzere. <laughs> E, hatta şuraya bakarsanız benim oğlan oraya bir gemi astı. <laughs> Oyuncak gemisini. Her neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi kartonlar hazır. Bu kartonları hepsini e, söküp evde ne var ne yok hepsini yerleştirip yeni evimize doğru şey yapacağız arkadaşlar. Şurası e, şey mutfak, e, mutfağımız oluyor arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi Mikro, mikroundan tut fırına kadar. Ve e, İsveç'te arkadaşlar biz Türkiye gibi gaz kullanmıyoruz yani. Burası şey şey farklı yani. Burada gaz yok. Esasında gaz hani böyle e, nasıl söyleyeyim size? E, ateşten çıkan e, yemek daha güzel olur. Yani o yönden bu daha kötü esas. Yani Türkiye'deki daha güzel. <laughs> Haberiniz ola. Şu şekilde bak basıyoruz arkadaşlar. Power on. Safety key off. Yani bu şeydir, kilit arkadaşlar. Yani çoluk çocuk işte gelip de basamayasın diye işte bu, bu şekilde düzenlendi. Ondan sonra seçiyoruz burada, işte açıyoruz burayı. <laughs> Devam edelim. Şu da e, benim küçük kardeşim almıştı şu küçük balığı. O da benim çocuklar almıştı. Ne haber lan? Hı? Hey. Neyse, rahatsız etmeyelim bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mutfak şu şekildedir. Ve girelim şimdi bizim şeye. Heh. Bak görüyorsunuz bizim hanımın bayağı bir ayakkabıları var ya. <laughs> Evet arkadaşlar, şuraya göstereyim size. Burası küçük bir e, oda. Fakat odada yani şey var sadece. E, ufak tefek çamaşırlar işte dekeni, ayakkabılar dekeni. En güzel şey de şudur arkadaşlar. Şunu göstermek istedim size. Bizim fiber, tamam mı? Yani bizim şeyi internet arkadaşlar buradan gelmek üzere. Yani buradan geliyor. Ya, felaket hız var yani, acayip bir şey yani arkadaşlar. Devam edelim. Şu gördüğünüz oda arkadaşlar biz, benim yatak odam, fakat oraya girmiyoruz. <laughs> Yani oraya girmiyoruz. Oraya girmiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, burası da salonumuz. Koltuk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Baya bir geniş. Yani ben bunu niye aldım arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi e, görüyorsunuz bak yastıklarımı birini düzeltmişim, görüyorsunuz. <laughs> Bunu yapan benim. Evet. Niçin? Çünkü e, diyelim ki güzel bir maç var. Yani hele bugün de, bugün de çok güzel bir maç olacak. Hatta derbi var. Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı arkadaşlar. Ee, ne yapacağım ben? Şuraya atacağım kafamı, tamam mı? Şöyle yaslanacağım. Şurada da televizyonumu açacağım arkadaşlar. Bu televizyon da üç D'li, üç D'li yani. Ee, fakat futbol maçı izlemesi pek aynı olmuyor ya. üç D'li zevk vermiyor. Ee, gözünü bozuyor. <laughs> O yönden normal bakıyoruz arkadaşlar. Şuradan dediğim gibi televizyona bakıyorum böyle yataraktan şöyle mis gibi, oh canıma değsin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim size bizim çocukların odasını. Çok garip, bak bak. Hemen zaten e, şu şekilde anlarsınız. Bu oğlan yatağı.
Şunu da baktınız mı? Şurada kız yatağı. <laughs> Evet arkadaşlar. Kızımın yatağı odası burası. Benim oğlan da burası. Esasında arkadaşlar e, benim dairem beş odalı yapabilirdik. Yani beş odalı dekeni. Esasında gördüğünüz şu oda arkadaşlar. E, biz duvar istemedik. Yani iki kapı istemedik, duvar istemedik. Elleme, bunlar küçük olduğu için, yani çocuklar küçük olduğu için e, paylaşabilirler dedik. E, örneğin e, bakıyorsunuz iki tane cam var değil mi bak mesela. Şu duvar, şu arkadaşlar şuraya bakarsanız şöyle şu şekilde. Şuradan şöyle bir duvar yapabilirdim. O zaman e, pek fazla yani geniş olmadığı için çoluk çocuklar işte rahat rahat oynayama, oynay, oynayamaz diye biz de işte vazgeçtik. Elimi böyle daha güzel oldu dedik. Ama e, yeni evimizde farklı farklı göreceksiniz arkadaşlar. İkinci bölümde dediğim gibi. O zaman kendilerinin e, ait olduğu odalar oluyor. Şu şekilde arkadaşlar bakarsak e, balkonu açayım şöyle. Şimdi yaz gelmek üzere arkadaşlar. Biraz havalar düzeldi. Bak gördüğünüz gibi balkon terasım şudur arkadaşlar. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi e, sol tarafında e, komşular, yani daireler. Yani evi öyle özel yapmışlar ki arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi ne ben onları görebiliyorum ne onlar beni görebiliyor. Yani öyle bir şekilde dizayn yapmışlar bu evi arkadaşlar. En üst katta ben kalıyorum, yani yaşıyorum. Ondan sonra üç kat daha var aşağı doğru. Fakat abo o neydi lan? <laughs> Arı girecek herhalde eve. Evet, e, şurada da bakarsak arkadaşlar, diğer apartmanda e, benim bir arkadaş var. Şurada kalıyor. Pardon. Evet, şu birinci katta arkadaşım kalıyor. İkinci katta da benim kuzenim kalıyor. <laughs> Bayağı bir yani şey var yani. Tanıdıklar var arkadaşlar. Onun için çok aşırı rahatım yani burada. Herkes, komşular, momşular çok iyiler sağ olsun. Ee, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni yapılmış ev. Şöyle bakarsak ve şöyle ileri bakarsak arkadaşlar villalar olacak. Ve benim yeni evim, aldığım yeni ev arkadaşlar şu tepede arkada olacak. Ve oraya ikinci bölümde hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Ama şimdi en önemli şey arkadaşlar, içeri girelim. En önemlisi arkadaşlar size göstereceğim benim özel odam. Sizlerle gece gündüz vakit geçirdiğim odam arkadaşlar. Lamba, şu lamba da çok kötü ya. Onu değiştirmem lazım yeni evde. Daha şekil güzel bir lamba almam lazım. Şöyle açarsam da bakayım arkadaşlar. Oy, o zaman çok güneş geliyor. Ya buralar sabahlar var ya felaket güçlü güne, güneş geliyor ki yani gözümüz alıyor ya. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu eski ekran yani. Bunu atacağım fakat yeni, e, yenisini almayı düşünüyorum. Yeni evimizde arkadaşlar e, çok farklı şeyler yapacağım bu sefer. Sadece YouTube değil, yani YouTube'dan hariç başka şeyler de yapacağız. Yani bayağı bir e, yani planlar, projeler var yani arkadaşlar. Sizlere her şeyi anlatacağım. Şöyle bir bakarsanız bak şurayı açıyorum arkadaşlar. Ne görüyorsunuz? Hep PlayStation üç oyunlar arkadaşlar. Bayağı bir var yani. <laughs> Full. <laughs> O kadar çok oyunlar var ki yani inanamazsınız. Her neyse. Bak görüyorsunuz ki arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Of, hayatımda böyle bir koltuk yok. Yani görmedim. Yani gördüğünüz gibi bunun üzerine oturuyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Böyle bir hele YouTube'cu oluyorsanız, olmak istiyorsanız arkadaşlar veyahut da saatlerce bilgisayarın başında e, geçinebiliyorsanız arkadaşlar, şöyle koltuk öneririm size. Mesela çok önemli. Neden önemli? E, bundan önce ben başka bir koltuk kullanıyordum arkadaşlar. Harbiden yemin ediyorum sırtımda rahatsızlık vardı. Yani yemin ediyorum çok ağırlık vardı. Böyle rahatsız oluyordum. E, işe giderken yani hissediyordum arkadaşlar. Çok kötü oluyordum yani harbiden. Ta ki benim arkadaş bana önerene kadar dedi ki <laughs> ya oğlum ne yapıyorsun sen, öyle koltukta mı oturulur ya? Şöyle şöyle koltukta varken dedi gaming, gaming yani e, o şey koltukta varken sen ne yapıyorsun öyle koltukta? Sen şunu al dedi. Bak o zaman gör dedi. Doğru çıktı yani, o da rahat ki ben birkaç kere <laughs> dalıp uyumuşsun bunun üzerinde arkadaşlar. Yemin ediyorum bak. Evet. Bak gördüğünüz gibi bizim e, kullandığımız alet mic yani. Yani şudur. Blue Yeti arkadaşlar. Yani şurada pop filtre arkadaşlar. Ondan sonra kulakçalık mesela. Konuşabilmek için şöyle şöyle yapayım. Heh. Gördüğünüz gibi. Bu harika bir şey ya. Bu çok rahat. Yani gerçekten müthiş bir şey arkadaşlar. Hmm. Görüyorsunuz. İşte burada bizim şey arkadaşlar. Ee, facecam yapmak için kameramız. Şöyle biraz daha getireyim. Ha. Ve kanalımıza bakarsak şu an sekiz bin dört yüz dört arkadaşlar. Evet. sekiz bin dört yüz dört ve yaklaşıyoruz dokuz bine doğru arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi klavye ve şu alet ne dersiniz? İşte bundan ben e, çekiyorum arkadaşlar. Bütün e, videolarımı, kayıtlarımı bundan alıyorum. AverMedia çok mükemmel bir şeydir arkadaşlar. Öneririm, eğer YouTube'cu olmak istiyorsanız, güzel alet kullanmak istiyorsanız, Full H D'li e, işte şekil istiyorsanız AverMedia öneririm arkadaşlar. Ben çok memnunum şu ana kadar. Hiçbir sıkıntı yok. Ve gördüğünüz gibi şu mouse arkadaşlar. Çok güzel, rahat, işime geliyor.
<laughs> Şurada gördüğünüz gibi kahvem. Şu arkadaşlar hoparlöre baktığınız gibi kırık şimdi şu an. Bunu, bunu atacağım. Yeni eve taşındım mı? Bak görüyorsunuz arkadaşlar şurada. Şunu görüyorsunuz değil mi? Evet. Bunu değiştireceğim. Bu artık bunun pili bitti. Bunun pili bitti. Yenisini alacağım arkadaşlar. Ve bu bilgisayarım arkadaşlar. Ee, şu gördüğünüz gibi bilgisayarım. Konsol var üzerinde. Değişik değişik farklı U S B şeyler var yani. Kamera için, konsol için. Ve eğer, eğer çekim yapmıyorsam kulakçalığı şunları kullanırım arkadaşlar. Gayet güzel ve bunda da şarjörü var, U S B'si var. Şuraya takıyoruz yani. Ve oradan, e, şarjörünü hallediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim odamız budur. Yani bu odayı komple <laughs> kendime yaptım. Evet, yeni taşınacağım eve de tabii ki aynı şekilde arkadaşlar olacak. Yani oradan sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, az bir şey bir bilgi verdik. Ee, bu gördüğünüz gibi bu ev ap-, apartmanımı gösterdim size artık. Dediğim gibi bunu niçin yapıyoruz? Ee, artık biz aile olduk arkadaşlar. Onu biliniz ki. Benden küçüksünüz, ben sizin abinizim. Benden büyüksünüz, siz benim abimsiniz. Eyvallah. Ee, ve de böyle geçineceğiz artık bundan sonra arkadaşlar. Yani dediğim gibi kanalımız büyüdükçe daha da çok işte şey oluyoruz yani, küçük aileden büyük aileye <laughs> dönüşüyoruz. Ve, e, böyle kısa kısa vloglar gelecek. E, e, işte dediğim gibi hayatımızı göstermek için, e, odamızı, yani oyun odamızı <laughs> dediğim, dediğim gibi arkadaşlar, e, sizlere aktarmak için böyle kısa vloglar yapacağız bundan sonra. Bu apartmanı dediğim gibi arkadaşlar sattım. Sattım evvelallah. E, şu an, e, yeni, e, daha henüz izlemediniz ama izleyeceksiniz yakında. Orada ikinci bölümde olacak tabii ki. Yeni aldığım evi, e, vlog yapacağım arkadaşlar. İkinci bölüm o olacak. Bu ilk bölüm bu dairedeki nasıl yaşadığımı, nasıl işte buraya sattık gidiyoruz. Ve yeni taşınacağım, e, evi çekeceğiz. Oradan da size aktaracağım her şeyi arkadaşlar. Bütün bilgileri ne varsa ne yoksa ne gerekirse. Lütfen şu like, like yapın, like, like. Like tuşunu kırın arkadaşlar. Ondan sonra paylaşın videomuzu ve abone de olmayı unutmayın tabii ki. Daha da genişlenelim, daha da büyük olalım. Ondan sonra ikinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.